Tulumba, kadayıf, fıstık sarması. Çeşit çok, tercih ise sizin. Hem göze hem mideye hitap eden tatlılar yine ilgi odağı.
İftardan sonra fazla kaçırmamak şartıyla elbette vazgeçilmez arasında tatlılar yer alıyor. Tatlıların bu yılki kilogram fiyatı ise çeşidine göre 90 lira ile 200 lira arasında değişiyor.
Şu fıstıklı baklavamız, en düşük fıstıklı baklavamız kilosu 110 lira. Şöyle çeşitleri var. Özel baklava diye Elazığ'ın geneline tattırdığımız tatlımız kilosu 130 lira. Cevizli baklavamız 90 liradan başlıyor. Tabii bu 120'ye kadar gidiyor. Kadayıf, şöyle fıstıklı kadayıfımız var. Aynı çeşit olarak yine 110 lira. Cevizlisi var 90 lira. Şöyle burma çeşitlerimiz var. Burma çeşitlerimiz de aynı. Tabii Ramazan'da rağbet olarak güllaç. Güllaç ürünlerimiz de Ramazan'ın ilk gününden itibaren başlıyoruz. Bunun da geçen sene normal fiyatını 60-80 arasında veriyorduk. Bu sene de muhtemelen 80-100 arasında. Bunun kilosunu 200 liraya veriyoruz. Veriyoruz ama bize herhangi bir şeysi kalmıyor. Niye kalmıyor? Buna 1 kilo fıstık gidiyor. Sade fıstık olduğu için biraz maliyeti yüksek. Genelde müşterilerimize tercihimiz cevizli baklavaları öneriyoruz.
Daha uygun hem.
Hem daha uygun, bir de Ramazan. Ramazan ayı bereket ayıdır.
Tatlı ustaları Ramazan öncesi mesailerine başladı.
Ramazan olduğu gibi bütün hazırlıklarımızı tamamlamış durumdayız. Tabii malumun piyasa şartlarında ister istemez sıkıntı günler geçiriyoruz. Bu sıkıntıyı da Ramazan ayında vatandaşa yansıtmama amaçlı elimizden gelen bütün imkanları sunmak için çabalıyoruz.
Elazığ'da üretilen tatlılar başta Türkiye'nin dört bir yanı olmak üzere yurt dışına dahi gönderiliyor.
Gelmeyenin ayağına kadar gönderme, yurt dışına gönderme şeyimiz var. İllere gönderiyoruz. Genelde otobüs firmalarına veyahut da kargoya verip gönderiyoruz.
Bu yıl artan şeker, ceviz ve fıstık fiyatları tatlı sektörünü de olumsuz etkiledi.
Malum günümüzde yağ, şeker ciddi manada bir sıkıntı çekiyoruz. Bu sıkıntıyı da kendimiz yaşatıyoruz. Belli stokçular yüzünden, belli piyasada değerlendirdiğimiz gibi fabrikada örneğin en ufak bir şeker çıkış fiyatı 296 lirayken bugün 800 liraya kadar fiyat satışları olan yerler vardır. Derhal bunun tedbirinin alınması lazım ki güzel bir Ramazan milletin ağız tadıyla bir oruç geçirmesi temennisinde bulunuyoruz. Malum 1 kilo ceviz geçen sene 60 lirayken bu sene 120 liraya kadar fiyatını çıkardılar.
İnşallah onlara da fırsat vermeyiz. Çünkü rağbet fazla olmayınca fiyatlara da ister istemez esneklik geliyor.